Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nokia'yı parçalıyoruz. Bir sürü de eşyalarımız var. Şöyle çıkarayım. Nerede bunun arkası? Çekiç falan da deneyeceğiz. Parkta da bir tane alet var. Sen neydi orada? Oraya koyacağız falan. Oradan da kıracağız. Ben direkt bir çekiçle başlamak istiyorum. İlk önce bu bununla vuracağız.
Dikkat et ha.
Sen Nokia'yı çek.
Arkadaşlar.
Nokia'yı. Bak vuruyorum.
Dikkatli olman lazım Selim.
Tamam. Şöyle vurmayacağım, böyle vuracağım. Arkası normalde de çıkıyor. Aa, önüne büyük zarar çıkmış.
Aa, delik açıldı. Normalde hiç kırılmaz.
Arkası ama yamuk galiba. Dur. Arkasını denemeyelim. Direkt camından başlayacağım.
Arkadaşlar çerçevesi çıktı. Evet Selim.
Çık lan.
Oo, klavyesi de çıktı.
Aa, klavyesine ama basılmıyor. Bak gitmiyor. Nasıl lan?
Evet Selim.
Kandırmaymış, basılmıyor, gitmiyor. Bunu nasıl çıkacağız? Baktım şey. Dur, pense vardı bunda. Dur, nerede? Bu değil. Pense neydi adını?
Pense yok herhalde orada.
Evet.
Sen çekiçle devam et.
O yüzden ben çekiçle. Biz dur lan.
Kır. Arka tarafına zarar gelmiyor. Ekranını kırsana.
Aa, ekranı bozulmuş.
Ekranı kırılmış.
Dur dur. Lan batıyor batıyor.
Bir şey olmaz daha. Cam orası.
Bence şeker camı. Hani şeker camlar var.
Arkadaşlar Nokia paramparça oldu.
Oha, hayır paramparça değil. Direkt kırılınca.
Şurasını kırsana.
Ekranı.
O demir Selim.
Bak. Aa, gözüm çok ışık geldi. Çek.
Dikkat et gözüne camman gelmesin.
Kırılmıyor. He?
Elini düzgün yap.
Dur ya. Oha.
Aa, gel seyirciler.
Dur şimdi bir tane daha bir şey göstereceğim. Gel. Esen gel gel, parka gidiyoruz. Bunlar burada kalsın.
Neden? Neden parka gidiyoruz?
Gel gel. Göstermedik çünkü çocuklar falan orada vardı. Parkta bir şey yapacaktım.
Evet, içini aç Selim.
İçinde ne var diyeceğim de şu taraf benim amacım kırmak. Kırılmıyor bak.
Aa, kamerası kırıldı.
Şu camı kırılıyor. Bu arada bunun koruma camı vardı. Onu ben denemek için vurmuştum. Kırıldı o.
Aa, o.
Aha, oha dur. Bu bak bu yamul.
Orası çok.
Oha kaç parça.
Aa, arkadaşlar Nokia'nın içinde böyle şeyler var.
Aa, Esem ışığı tutup gözünü tutsam çok kötü ışık parlıyor.
Arkadaşlar burada yansımalı bir şey var.
Kırılmıyor da he. Böyle bir şey değil yani. Yok. Zaten dur.
Kırılan bir şey değil bu.
Taşta ben bir deneyeyim. Taş kırılıyor, bu kırılmıyor. Taş kırılıyor, bu kırılmıyor ya.
Evet arkadaşlar kırılmıyormuş.
Ama yani taş kırılıyor harbi.
Arkadaşlar en sonunda bunların hepsini toplayıp atacağız, merak etmeyin.
Yo ben atmayacağım.
Atacağız seni.
Hayır. <laughs> Şaka şaka.
Hadi.
Şu arkasını ben kırmak hedefim ama ilk önce ben bu içine bakmaya çalışacağım.
Kır. Kır.
Orada bunun içinde bir gramdan daha fazla altın oluyor her Nokia'ların için. Normal telefonların.
Allah.
Dur açayım.
Aa.
Oha çok değişik şeyler var.
Bence bunları kırmamalısın.
Bu ne lan? Asıl bu ne, plastik.
He.
Dur kırmaya çalışacağım. Sen biz bir şurada deneyek mi? Burada batıyor. Biz bir taştan deneyelim. Hadi gel. Taştan.
Deneyelim.
Çok zor kırılıyor ya. Dur.
Dikkat et sen.
Dur şarkısını ben işten çıkarayım. Ama biz bunu hiç yüksekten atmadık. Atamazdık.
Atalar.
Çok da yüksek. Ay bizim apartmandan atardık da. Oha bu ne lan? Çok değişik. Bu arada bu bütün her şey neden yeşil? Yani normalde de yeşil oluyor. Dur yani neden olsun yeşil?
Arkadaşlar böyle bir dakika.
Dur dur. Daha bitmedi ki.
Oraları kırma.
Oha! Kırılmıyor ki. Dur. Hedefim şimdi bunu kırmak. Kırılmıyor da.
Yok bu kırılmaz. Dur zaten kat gibi.
Ya bak şu kırılmış görüyor musun? Bu kırılmıyor. O cam gibi. O cam plastik gibi şey. Bu ne lan? Demir mi? Paslanmaz çelik mi? <laughs> Şimdi kim?
<laughs>
Yani arkadaşlar yani Elimi kıracağım diye. Dur ya, ben bunu bir şurası. Ama neyse.
Kıramazsın da kağıt gibi zaten.
Şuraya bakalım. Şunun kırmayı çok istiyorum.
Dikkatli vur Selim.
Aa, kırıldı, bu ne lan? Oha, içinde bir sürü altın var. Bunda da altın var.
Bakalım bize.
Anam bana ne?
Selim dağıtma, en son toplayacağız burayı.
He, doğru. Şunu ben kırıldı mı lan? Yok. Kalmış.
Patlamaz inşallah. Aa.
Aslında bataryası olsaydı patlardı ve şarjı. Yok, kırılmıyor ya. Harbiden kırılmıyor. Çok sağlam. Yani şu anda bu çektiğimiz telefonla yapsaydık telefon toz olurdu bak. Karınca bile ne olduğunu şaşırdı ya.
Tamam yeter artık.
Dur, bence kırılmıyor. Şurasını kıralım, şurasını.
Yeter Selim, yeter.
Dur, kırılmıyor. Sırf kameram diye bir şey yapmıyor.
Tamam.
Oha, kırıldı. Aa, şu hala kırılmadı ya. Aa, ekranına bakın, kırmışız.
<laughs> Evet arkadaşlar, Nokia'nın içini dışını paramparça ettik. Bugünlük parçalamamız bu kadar değil mi Selim?
Hala altın çıkıyor lan baya. Şu anda evet. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, bugünkü parçalamamız bu kadar. Görüşürüz ya videoya.
Nokia görüşürüz yapmışsın. Bak böyle. Görüşürüz.